Onur Koleji'nden hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugün hayat bilgisi dersimizde e, güvenli hayat ünitemizin dikkatli olalım bölümünü ele alacağız. Evde, okulda ve sokakta pek çok kazayla karşılaşabiliriz. Evde kazaların çoğu mutfakta meydana gelir sevgili öğrenciler. Ocak üstünde unutulan yemek yangına sebep olabilir. Kesici aletlerin ortada bırakılması kesik ve yaralanmalara yol açar. Evde karşılaşabileceğimiz kazalardan biri de zehirlenmelerdir. Zehirlenmelerin birçoğunun sebebi ilaçlardır. Uygun yerde saklanmayan temizlik malzemeleri, tarım ilaçları ve diğer ilaçlar özellikle çocuklar için tehlike oluşturur. Doğal gaz ve soba zehirlenmeleriyle de evde ne yapılabilir? Karşılaşılabilir. Resime baktığımız zaman ocakta pişen yemek veya kaynayan su ciddi yanıklara sebep olabilir. Hele çocukların mutfakta ocak başında hiç bulunmamaları gerekiyor. Yolda kurallara uymayan sürücü ve yayalar kazalara, yaralanmalara sebep olabilir. Bakın işte bir aracı e, dikkatsiz bir araç sürücüsü e, yolda bisikletine giden bir e, çocuğa çarpmış durumda. Okul bahçesinde, koridorlarda koşmak düşüp yaralanmalara ne yapabilir? Sebep olabilir. Nefes borusuna kaçan yabancı cisimler boğulmalara neden olur. Boğulmalara. Ayrıca yaz aylarında akarsu, göl veya denizden yüzme bilmeden suya girmek yine boğulmalara yol açabilir. Okulda ve sokakta yaralanmalar olabilir. Okul koridorlarında merdivenlerden koşmak biliyorsunuz çok tehlikeli bir durumdur. Ayrıca ıslak zeminler düşerek yaralanmalara neden olabilir. Boğulmalar, yaralanmalar ve zehirlemenin çoğunun sebebi dikkatsizliktir. Bunun altını çiziyorum. Boğulmaların, yaralanmaların ve zehirlenmelerin çoğunun sebebi nedir? Dikkatsizlik. Onur, derste çevresinde meydana gelecek kazaları ve bunların sonucunda oluşabilecek durumları öğrenmişti. Öğretmenleri onlardan çevrede yaşanabilecek kazaları önlemek için neler yapabileceğini araştırmalarını istedi. Onur araştırmasına önce ev kazaları ile başladı. Ailesinden de yardım aldı. Evde kesici aletlerin uygun yerlere konulması, eşyaların sabitlenmesi, fırın ve ocakların dikkatli kullanılması ile ilgili önlemleri araştırmasına yazdı.
Okul kazaları ile ilgili okul merdivenlerine uyarıcı levhalar koyulması aklına geldi. Koridorlarda koşmanın tehlikeli olduğu ve koridorlara uyarıcı yazılar yazılması gerektiğini düşündü. Sınıfta dolap üstündeki eşyaların tehlike oluşturabileceğini ve bunların uygun yerlere kaldırılması öneri olarak kaldırılmasını öneri olarak araştırmasını ne yapmış? Yazmış. Okul bahçesinde meydana gelebilecek kazaları önlemek üzere bahçede bazı düzenlemeler yapılması gerekiyordu. Bu konuyu da araştırmasını ekleyerek ödevini tamamladı. Ertesi gün sınıfta araştırmasını arkadaşlarına ve öğretmenine sundu. Öğretmeni Onur'u kutladı. Araştırmasında kazalar ile ilgili çok güzel öneriler olduğunu ona söyledi. Öğretmenleri Onur ve arkadaşlarını okulda alınacak önlemler ile ilgili koridor ve merdivenlere uyarıcı yazılar yazmaları için görevlendirdi. Çocuklar çok heyecanlı ve çalışmalara başladılar. Şimdi resimlere bir bakalım. Burada görüyorsunuz bir küçük çocuk emekleme döneminde e, dolabın içerisinde dikkatsizce bulundurulan ilaçlara gözünü dikmiş durumda. Bu tarz hijyen malzemeleri ne yapmak? E, çocukların ulaşabileceği bir yere koymamak lazım. Çocuklar bunu içerek zehirlenebilirler maalesef. Yine burada önüne bakmadan yürüyen bir dikkatsiz kişiyi, bir çocuğu görüyoruz. Elinde sanırım cep telefonu. Cep telefonu, telefonuyla oyalanıyor ve önümüze bakmadan başka bir şeye uğraşırsak önümüzdeki bir engele ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Yine evinde ocakta yemek pişiren bir e, kişi var. O da ocağa bakmadan yemek pişirdiği zaman ne yapabilir? Yangınlara sebep olabilir. Hatta bir evin, e, kocaman bir apartmanın yanmasına neden olabilir. Yine alttaki görselimizde ise bir kişi dikkatsiz bir şekilde merdivene çıkıyor. Merdivenden aşağı düşüyor. Böyle durumlarda ne yapmak gerekir? Merdivenleri sabitlemek gerekir. Başkasından da yine yardım almak gereklidir. Ayrı bir görselimiz. Bakın burada bir kişi ıslak zemine dokunarak elektrik prizlerine elliyor ve ıslak zeminlerde elektrik prizlerine kesinlikle dokunmamalı. Böylece elektrik çarpmalarından korunmuş oluruz. Yine bu da kaygan zeminde dikkatsiz bir şekilde yürüyen bir öğrenci, bir çocuk. Tedbir almadan dikkatsiz bir şekilde yürürsek yine düşmelere neden olabiliriz. Kendimize zarar vermiş oluruz.
Dikkat! Acil durum. Aşağıdaki görseller ilgili, ilgili oldukları telefon numaralarını eşleştirelim. Ee, yüz on. yüz on neydi çocuklar? İtfaiye. yüz elli beş polis numarası. yüz on iki de ambulansın numarası. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Böyle bir durumda siz neler yapardınız yazarak tamamlayınız demiş. Ben sizin yerinize yazıyorum. Tabii sizin fikirleriniz çok değerli fikirleriniz de olabilir. Onlar da buradan duyar gibi oluyorum. Okulda yangın çıkarsa ne yapmamız lazım? Bir kere yangının alarmının çalışması gerekir. Alarm varsa yangın alarmını çalıştırır. Yangın alarmı çalıştırır. Çalıştırır. yüz onu yüz onu aramalıyız değil mi? Aramalıyız. Evde annem aniden bayılırsa ne yapabilirim? Ne yapabiliriz çocuklar? yüz on ikiyi arayıp yüz on ikiyi aramalıyım. Aramalıyım. Ve oradan ne yapmak gerekir? Ambulans çağırmak gerekir. Ambulans çağırmalıyım. Oyun parkında arkadaşım yaralanırsa ne yapabilirim? Büyüklerimden, oradaki park görevlilerinden yardım istemeliyim değil mi? Park görevlilerinden yardım istemeliyim. Çocuklar bir e, hassas konumuz daha var. E, burada kısa bir metin var, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Güvenliğim için hayır demeliyim. Mete, Hande ve ben okula birlikte gidip geliyoruz. Bir gün okuldan eve dönerken yanımızda bir otomobil durdu. İçinde bir kişi vardı. Bu kişiyi hiçbirimiz tanımıyorduk. Önce bize adres sordu. Biz adresi bilmediğimizi söyledik. Sonra da bizi arabasıyla evlerimiz, e, arabasıyla evlerimize bırakmayı teklif etti. İster de, istersek bizi Luna Park'a da götürebileceğini söyledi. Bu teklif Mete'nin hoşuna gitmişti. Hande hemen tanımadığımız kişilerle konuşmamamız ve onların tekliflerine hayır dememiz gerektiğini söyledi. Ben de adamın yanından uzaklaşalım dedim. Hep birlikte bu kişiye onunla gelmek istemediğimizi söyleyerek hızla yanından uzaklaştık.
Eve gittiğimde bu durumu anne ve babama anlattım. Babam yaptığımız davranışın çok doğru olduğunu ve böyle durumlarda çevrede tanıdığımız kişilerden veya varsa güvenlik görevlisinden yardım isteyebileceğimizi belirtti. Annem de tanımadığımız kişilerin bize vermek istedikleri yiyecekleri almamamız, aileden biri olmadığı sürece yabancıların araçlarına binmememiz konusunda uyardı. Bu kişilerle konuşmamamız ve gelen tekliflere hayır dememiz gerektiğini söyledi. Emel oyun parkında arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Tanımadığı bir kadın yanına geldi. Annesinin arkadaşı olduğunu ve elindeki yiyecekleri gönderdiğini söyleyerek onları Emel'e vermek istedi. Kadın, annem evde bekliyor ve seni eve götürmemi istedi dedi. Emel, sizi tanımıyorum. Verdiğiniz yiyeceği alamam ve sizinle eve gelemem dedi. Doğrusunu yapmış değil mi sevgili öğrenciler? Sizce Emel doğru mu davranmıştır? Neden? Emel doğru bir davranış yapmıştır. Doğru davranmıştır. Çünkü kişiler kişiler Emel'in tanıdıkları değil, değil mi? Tanıdıkları değil. Emel tanımadığı bu kişilerin teklifine hayır demek dışında neler yapabilir veya kimlerden yardım isteyebilirdi, alabilirdi? Ee, e, oradaki oradaki e, görevlilerden yardım alabilirdi, değil mi? Siz olsaydınız böyle bir olay karşısında nasıl davranırdınız? Ee, benim öğrencilerim böyle tuzaklara düşmezler. Ben biliyorum. Emel'in yaptığı gibi davranırdık diyelim mi? Emel'in yaptığı gibi yaptığı gibi davranırdık. Tabii değişik düşünceleriniz olabilir olumlu anlamda. Güvende olmak istiyorum. Ali, bugün okula gitmek istemiyorum. Haydi sen de benimle gel diyor arkadaşı. Bakar mısınız? Beni seviyorsan benimle gelirsin. Yoksa seninle arkadaşlığımı bitiririm. Hayda. Hayır diyor Ali. Hayır Mehmet. Benim okula gitmem gerekiyor. Kim haklı sizce? Evet. Siz karar verin çocuklar.
Güvenli oyun. Trafikten ve tehlikeden uzak, keyifle vakit geçirdiğimiz alanlar bizim için güvenli oyun alanlarıdır. Arkadaşlarımla oyun alanlarında sık sık bir araya geliriz ve eğleniriz. Fakat eğlenirken aynı zamanda güvenliğimizi de korumalıyız. Bozuk, yıpranmış oyun araçlarını kullanmamalıyız. Kaydıraktan kayarken ya da diğer oyun araçlarını kullanırken mutlaka kendi sıramızı beklemeliyiz. Değerlendirme zamanına geçelim. Doğru olanların başına D, yanlış olanların önüne de yine Y harfi koyalım. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidi, alt veya üst geçit kullanılmalı. Doğru. Ambulans çağırmak için yüz on iki aranmalıdır. Doğru. Yayalar için yeşil ışık yandığı yol kontrol edilerek karşıya geçilmelidir. Doğru. Tanımadığım kişilerin isteklerine hayır diyerek oradan uzaklaşırım. Doğru. Ev kazalarını azaltmak için alınabilecek bir önlem yoktur. Hayır. Bu yanlış. Ev kazalarını azaltmak için alınabilecek birçok önlem vardır. Birçok önlem vardır. Bakın burada da denden işaretlerini kullandım. Dikkatinizi çekmek isterim. Bir konumuz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın sevgili öğrenciler.